Merhaba arkadaşlar, kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca videonun açıklama kısmındaki linklerden sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz.
Agro yapıyorum ben abi.
Enemy kill.
Window var bir tane.
Helal.
C'den açılalım.
Three.
Körüm.
One enemy remaining.
Healer down. Your fault.
Wow.
3. 30 seconds left.
Ne oluyor lan?
Sana.
Ultini bekliyorum senin.
AP öldü. Sova'yla Killjoy da burada.
Yikes.
Helal be.
Aynen aynen.
Kör attım.
Yine sola bir trap var bak kesin. Dikkat et.
Düştüm.
Soluna dikkat et. Trap var yerde.
Sol elbow.
Bekle vuracağım abi.
Blocking sight.
Elbow.
Helal be Gökler abi.
AP Çıkamıyorum, çıkamıyorum.
Gösterme.
Smoke atıyorum. Tam çık çık.
Sana bak.
One enemy remaining.
O da City'de.
Var zaten.
Slowladım abi.
Smoke'luyum ha.
Stay down. Healer down.
Ay.
One enemy remaining.
Ay. Helal.
O da orada.
Be. Çıkıyor sandım.
Ben koyuyorum flash'ı.
Koy fight.
Koydum.
Solda var bir tane şey.
Solumda var abi.
One enemy remaining.
Nerede?
Enemy spotted.
Helal be. Gökler abi. Helal be.
Ha.
Vay bir şey oynayabiliyor musun Phantom ya?
Geldim.
Bakın şimdi.
Lan ne oluyor?
Bir düşman kaldı.
Kanka karşında biliyorsun.
Hı hı.
Spike aldı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Ay.
Ne oldu? Yüzünüz düştü.
Şey var, robot var.
Anlaki kanka. O bizi görmez.
B'ye girdi kanka.
Deliye bak. Robot kırdı.
Lan ne yap? Aa, ne oldu? <laughs> Ne?
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam 190 vurdum ya.
Amına koyayım, durdun alt taba mı indirin roundun ortasında? Ele alsana.
Valla.
El al, bağıralım biraz. Bak
2 low HP ya. 2 low. 2 low.
Bu bir.
Low oldu, low.
Bir düşman
Zıpla zıpla at, zıpla at ona da. Heaven'da bak, zıpla çık, o kutunun üstüne çık.
Son 30 saniye.
Amına koyayım. Ay! Helal lan sana. Yürü oğlum be.
Yat lan aşağı.
Double'lar window C C C.
Vuruyor C'ye.
Geliyorum.
Koşuyoruz kanka.
Spike yerleştirildi.
4 retake alalım, okçumuz var. Kaç saniye okun?
Av başladı.
Bekleriz oku.
Karşı Reyna'nın ultisi açık.
İki kişi site'da kanka.
CT'de duvar var.
Ha, biri arkalıyor lan. Sanki. Öldü.
Harika. At okunu, site'ı alalım. Şeyde MBK, MBK son.
Attı oku. MK sağ kutu.
İşaret ettim yerde adam.
Helal oğlum!
Ne?
Gözlerini kapatalım.
Görüldüler. Kör vurdu bu arada.
Here. Tokyo. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Aleyna. Aferin be kızım.
Diğeri de orada.
O da orada.
Arabanın tankın üzerine smokelayacağım, bir de aşağıya smokelayacağım. Göremeyecek Heaven'dan.
Bekle, piklemesene.
Heaven Lan ne?
Ne?
Ne? Oyun buguna bak.
Bu
Ne oğlum?
Ne oldu?
Ya sizin yapacağınız oyun anasını. Bu ne aga?
Yok edemezsiniz.
Orospu çocuklu.
Helal. Bir düşman kaldı.
Ay!
Çözmüyor daha, bekle. Sikiyorum bir adam. Q'm var oğlum, E'm var, Q'm var.
Helal be! Nice! Çok iyi.
Dur dur, klibini alayım.
Geldi geldi. Ayakta kalan son oyuncu.
Direkt berabere verelim abi. Bu sanal kuş değil, bu daha beter bir şey.
Helal.
Helal. Helal.
Aga be. Kim vardı?
Kaçamadı ki.
Eğlenmeye hazır mıyız? Gördünüz mü?
Buraya bakıyorum.
Careful.
I can smoke shower. They're in, they're in.
Son 30 saniye. Bir düşman.
Ooh! Well played, guys. <laughs> Yeah, very good call, guys. Well played.
Oh my god.
Murat Eren hoş geldin.
Then fucking good IGL.
<laughs>
Kere ses var.
Abi bak şimdi.
Ben mid bakayım, siz dönün sayda.
Yük kalmadı ki.
Nasıl salak?
Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim.
Ne oldu? Yüzünü... Duvarın orada. Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum nasıl ya?
Sağa yakın bir tane daha.
Aldın hele.
Ultim var ya, bir tık geri.
Bir düşman kaldı.
Kaptım Spike'ı.
Aç ultiyi. En var, en var.
Tek tabanca.
Helal be!
Şu kapıdan vursalar ne komik olur lan.
Ah! Orospu çocuğu.
Kanka bu ne?
Ne yapıyorsun sen? Helal lan sana. Biri markette.
Düşman kaldı.
4'te 4.
Quadra. Hadi alırsın.
Çok sinirlendim biliyor musun?
Şu an bu mantık, evet. Haklılar. Reis burada.
Adamı izledim ya. Uzun var gibi ya.
O ne ya? O neydi lan?
Dayı öldün.
Ah ulan be.
Bir düşman kaldı.
Uy Kaan abi.
Canım.
Abi o shortta şey short diyorum ya. Gitti A'ya.
Gitse ne olacak? Spike burada oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak adam base'den dolandı geldi.
Yok B'de.
Yalan işinden anlıyorsun. Bir kamera atsana oraya. Sapık kamera sat ama yere at.
Kamera devre dışı.
Gördü adamı.
Salaktan adamın yerini gördük. Bir tuzak koy oraya.
Babacım iki lokma yemek yedik bak ne oldu gördün mü? Açım diyorum.
Zaman yok.
Yani ne yapayım? Aa boş diyorum. Hayat.